Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana Temmuz iki bin yirmi bir namaz vakit programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de Adana namaz vakitlerinden aylık olarak haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Burada Adana hakkında bazı bilgi erişim sağlayabiliriz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Temmuz iki bin yirmi bir Adana namaz vakitleri bir Temmuz'dan otuz bir Temmuz'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini videomuzdan takip edebilirsiniz. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. yirmi Temmuz iki bin yirmi bir Salı, Kurban Bayramı'nın birinci günü ve Kurban Bayramı namaz vakti altı on yedi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.